Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 6. sınıf Arapça 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. Umarım güzel ve faydalı bir video olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bizleri de çok mutlu edersiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda ne demiş? Verilen kelime ve resimleri eşleştiriniz. Tabibun, tabibun ne demekmiş arkadaşlar? Doktor. Mümerridun, mümerridun arkadaşlar hemşire demek. Mümerridun hemşire. Tabibetun, tabibetun bayan doktor. Ben anlamlarını söylüyorum arkadaşlar. Sizler resimlerle eşleştirirsiniz. Meridun, meridun erkek hasta. Mümerridetun, mümerridetun bayan hemşire. Meridetun bayan hasta, meridetun bayan hasta. Saydelaniyetun bayan eczacı, saydelaniyetun bayan eczacı. Cerrahatun bayan cerrah, bayan cerrah. Habirul muhteber, habirul muhteber laborant demek arkadaşlar, yani laboratuvarda çalışan kişi. Seyyaretül is'af, seyyaretül is'af ambulans demek arkadaşlar. Saydelaniyyun, saydelaniyyun bu da erkek eczacı demek arkadaşlar. Ne yaptık? Birinci sorumuzu böylece bitirmiş olduk. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Soruları resimleri de dikkate alarak örnekteki gibi yazınız. Ehâzihi aynun em uzunun. Demiş ki bu göz müdür yoksa kulak mıdır? Ehâzihi aynun em uzunun. Bu göz müdür, kulak mıdır? Ne demiş? Hâzihi aynun. Bu gözdür. Şimdi diğerlerini de biz kendimiz yapacağız. Ehâzâ lisanun em enfun. Ehâzâ lisanun em enfun demiş ki bu dil midir yoksa burun mudur? Biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Hâzâ, hâzâ enfun. Bu burundur. Hâzâ enfun. Bu burundur. Sıradakine bakalım. Ehâzihi kademun em yedun. Ehâzihi kademun em yedun. Demiş ki bu ayak mıdır yoksa el midir? Ne diyeceğiz? Hâzihi, hâzihi kademun. Hâzihi kademun. Bu nedir? Ayaktır. Sıradakine bakalım. Ehâzihi müsteşfa em beyt. Demiş ki bu hastane midir yoksa ev midir? Ehâzâ müsteşfa em beytun. Bu hastane midir yoksa ev midir? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Hâzâ, hâzâ müsteşfa. Yani bu nedir? Bu hastanedir.
Ehazihi tabibetun em muallimetun. Ehazihi tabibetun em muallimetun. Demiş ki bu doktor mudur yoksa öğretmen midir? Bu doktor mudur yoksa öğretmen midir? Biz ne diyeceğiz arkadaşlar burada? Hazihi, hazihi ne arkadaşlar? Tabibetun. Bu bayan doktordur olacak. Bu şekilde ikinci sorumuzu da bitirdik. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdaki cümleler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Et-tedhinu mufidun. Et-tedhinu mufidun. Demiş ki sigara içmek faydalıdır. Doğru mu arkadaşlar? Hayır, yanlış olacak değil mi? İkincisine bakalım. Er-riyadetu mufidetun. Er-riyadetu mufidetun. Yani arkadaşlar spor nedir? Faydalıdır. Doğru mu? Doğru. Sıradakine bakalım. Usalli es-salavat el-hams. Demiş ki 5 namaz kılarım. 5 vakit namaz kılarım. Doğru mu arkadaşlar? Doğru değil mi? Günde kaç vakit namaz var? 5 vakit namaz var. O yüzden buna doğru diyeceğiz. Sıradakine bakalım. Emerallahu bin nazafe. Emerallahu bin nazafe. Allah temizliği emretti. Buraya doğru mu diyeceğiz, yanlış mı arkadaşlar? Tabii ki de doğru diyeceğiz. En nazafetu minel iman, yani temizlik imandandır. Aşağıdaki noktalı yerlere temizlik çeşitlerini yazınız. En nazafetu temizlik demek arkadaşlar. Mesela bir tane yazalım. En nazafetul bi'eti. En nazafetul bi'eti çevre temizliği arkadaşlar. En nazafetul beyti. En nazafetul beyti ev temizliği demek arkadaşlar. Burayı da nazafetul hadikati. Nazafetul hadikati bahçe temizliği diyebiliriz arkadaşlar buraya. Burayı da size bırakıyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz bir taneyi buraya yazabilirsiniz. Beşinci soruya bakalım. Verilen cümlelerdeki boşlukları parantez içindeki uygun olan kelimeleri yazarak cevaplayınız. Haza faslu şita nokta nokta haza faslu sayf. Hangisi gelecek arkadaşlar? Em ve indek. Hangisi gelecek? V gelecek arkadaşlar. Çünkü V geldiği zaman anlam ne oluyor? Şöyle oluyor. Haza faslu şita. Bu kış mevsimidir. Ve haza faslu sayf. Bu yaz mevsimidir. Sıradakine bakalım. Hel nokta nokta faslun mufaddalun. Ne olacak arkadaşlar? Em ve indek. İndeke olacak arkadaşlar. İndeke geldiğinde anlamı şu olur. Hel indeke faslun mufaddal demiş ki senin tercih ettiğin bir mevsim var mı? Sevdiğin bir mevsim var mı diye bu anlama geliyor arkadaşlar. Sıradakine bakalım. Etfaddilu er-rabi' nokta nokta el harif. Em ve indek. Hangisi gelecek arkadaşlar? Em gelecek. Em geldiğinde de anlamı ne oluyor? Etfaddilu er-rabi' Sen ilkbaharı mı tercih edersin? Em Yoksa el harif, sonbaharı mı tercih edersin? Yani boşluğa ne geldi? Em geldi. Buraya bakalım. Aşağıdaki cümleler doğrusu ise D, yanlış ise Y yazınız. Er-rabi'u mumtirun. İlkbahar yağmurludur. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Es-sayfu kable şita. Demiş ki yaz kıştan öncedir. Doğru mu arkadaşlar? Yanlış. Kıştan önce sonbahar var. El harifu harrun cidden. Demiş ki sonbahar çok sıcaktır. Doğru mu arkadaşlar? Yanlış. El harifu mu'tedilun olacaktı. Eşşitâ'u mu'tedilun, kış normaldir demiş arkadaşlar. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Kış soğuktur arkadaşlar. Eşşitâ'u baridun olacaktı. Yedinci soruya bakalım. Karışık olarak verilen kelimeleri düzenli hale getiriniz. Fi, ertedi, eşşita, el mu'tef. Burasını nasıl yapacağız arkadaşlar? Ertedi el mu'tef fişşita. Ben kışta ne giyerim? Palto giyerim. Sıradakine bakalım arkadaşlar. Uhibbu, seviyorum. El melabisü şeteviyye. Kışlık elbiseleri seviyorum. Eşşita faslun baridun. Eşşita faslun baridun. Kış soğuk bir mevsimdir. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Levnu hazel cevreb, levnu hazel cevreb esvedun. Bu çorabın rengi nedir? Siyahtır demiş arkadaşlar. Demiş hangisidir sorusunun cevabını işaretleyiniz arkadaşlar. Eyyuha şort, hangisi şorttur arkadaşlar? Bu. Eyyetuha kubba'a, hangisi şapkadır? Bu arkadaşlar. Eyyetuha nazzare, hangisi gözlüktür demiş arkadaşlar. Ortadaki. Eyyuha kamis, hangisi gömlektir demiş arkadaşlar. Bu olacak arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorularımıza geçelim. 9. soru. Verilen renklerin adlarını örnekteki gibi yazınız. Ma levnu hazel hiza. Demiş ki bu ayakkabının rengi nedir? Levnuhu esved. Rengi siyahtır. Ma levnu hazel kuffaz. Bu eldivenin rengi nedir? Levnuhu ezrak. Levnuhu ezrak. Rengi mavidir. Ma levnu hazel cevreb. Bu çorabın rengi nedir demiş arkadaşlar. Levnuhu burtakaliyyun. Rengi nasıldır? Turuncudur. Ma levnu hazel mu'tef. Bu paltonun rengi nedir? Levnuhu ahmer. Levnuhu ahmer. Rengi nasıldır? Kırmızıdır arkadaşlar. Sıradakine bakalım. Ma levnu hazel vişah. Demiş ki bu atkının rengi nedir? Levnu hazel vişah. Bu atkının rengi nedir? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Levnuhu ahdar. Ahdar neydi? Yeşildi arkadaşlar. Bir daha tekrar edeyim. Levnuhu ahdar, levnuhu ahmer, levnuhu burtakaliyyun, levnuhu ezrak, levnuhu esved. Evet arkadaşlar, bu şekilde ne yaptık?
6. sınıf Arapça yazılı hazırlık videosunu burada bitirmiş olduk. Umarım güzel ve faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Onları da izlerseniz sınavlarda sizin avantajınız daha da çoğalır arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.